Diyarbakır'da bal üreticilerine malzeme desteği. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi, modern arıcılığın geliştirilmesi amacıyla bal üreticilerine ekipman desteğinde bulundu.
Diyarbakır Arı Yetiştiriciliği Birliği'ne malzeme dağıtım törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
Vali Ali İhsan Su, Büyükşehir Belediyesi Ali Emiri Toplantı Salonu'nda gerçekleşen programda, kentin tarım ve hayvancılıkta önemli bir konuma sahip olduğunu söyledi.
İlimize geldiğimiz zaman ilimiz arıcılık açısından çok önemli bir potansiyele sahip.
Kentin arıcılık için uygun koşullara sahip olduğunu belirten Vali Su, İlimiz arıcılık açısından çok önemli bir potansiyele sahip, gerçekten çok zengin bir floraya sahip.
İlimizde kovan varlığını artırmak, iki, kovandan elde ettiğimiz bal miktarını artırmak.
Bu anlamda da arıcılar için hakikaten ilimiz, hem iklimi hem florası bakımından bulunmaz bir mekan, diye konuştu.
Bunları gerçekleştirirsek İnşallah çok daha üst seviyelere ilimiz, ülkemiz bazında yükselmiş olacağız.
Şehrin arıcılık potansiyelini arttırmayı hedeflediklerini aktaran Vali Su, şöyle konuştu.
Bu tabii vatandaşlarımız açısından, çok değerli bal üreticileri açısından da hem maliyeti az ama kârı da yüksek.
İlimizde kovan varlığını artırma, kovandan elde ettiğimiz bal miktarını arttırmak.
Aynı zamanda da hakikaten ne kadar çok üretirsek şifalı bir de üretim, bir besin maddesini gerçekleştirmiş oluyoruz.
Bunları gerçekleştirirsek inşallah çok daha üst seviyelere ilimiz, ülkemiz bazında yükselmiş olacağız.
Çiçek balının yanında sütleyen balı, üçgül balı, karakovan, sarı diken, topbaş dikeni, geven, keklik balı gibi ilimizde birçok çeşit bal da üretiliyor.
Bu tabi vatandaşlarımız açısından çok değerli bal üreticileri açısından da. Hem maliyeti az ama karı da yüksek, aynı zamanda da hakikaten ne kadar çok üretirsek şifalı bir de üretim bir besin maddesini gerçekleştirmiş oluyoruz.
Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak, aynı zamanda Tarım Müdürlüğü olarak da yapıyoruz, Tarım Bakanlığı olarak, Valilik olarak.
Kentin bal çeşitliliği açısından zenginliliği olduğuna dikkat çeken Vali Su, çiçek balının yerin yanında sütleğen balı, üçgül balı, kara, kovan, sarı, diken, topbaş dikeni, geven, keklik balı gibi ilimizde birçok çeşit bal da üretiliyor, dedi.
Ama bugün belediyenin yaptığı hizmetle ilgili söylüyorum. Biz 2021 yılında yine bal üretici arkadaşlarımıza, başkanımız burada biliyor konuyu, efendim sağım çadırından dinlendirme kazanına, sıralma tekne tezgahından bal sağma makinasına kadar birçok konuda üreticilerimize, bal üreten kardeşlerimize
Bal üreticilerine her zaman destek verdiklerini vurgulayan Vali Su, şunları ifade etti. Büyükşehir Belediyesi, Tarım Bakanlığı, Valilik olarak ama bugün belediyenin yaptığı hizmetle ilgili söylüyorum. Biz 2021 yılında yine bal üreticilerine sağım çadırından dinlendirme kazanına, sıralma teknesi tezgahından bal sağma makinesine kadar birçok konuda üreticilerimize, bal üreten kardeşlerimize destek sağladık.
destek sağladık. İnşallah bugün de çok önemli bir desteği inşallah bu bal üreten kardeşlerimize yapmış olacağız. İnanıyorum ki bunlarla beraber sizler de daha çok çalışarak üretimimizi daha da fazla hale getirmiş olacağız.
Bugün de çok önemli bir desteği bu bal üreten kardeşlerimize yapmış olacağız.
Bu önemli bir konu.
Büyükşehir Belediyesi olarak 1000 kovan, 500 maske, 500 eldiven, 500 körük ve 500 kilogram petek desteğini arı üreticilerine verdiklerini belirten Vali Su, "İnanıyorum ki bunlarla beraber sizler de daha çok çalışarak üretimimizi daha da fazla hale getirmiş olacağız," dedi.
Dediğim gibi hem ne kadar çok üretirsek o kadar çok insanımız daha fazla bal yeme, bu şifalı besinden istifade etme imkanına sahip olacak. Hem de üreticilerimiz daha fazla kazanacak, efendim, ülkemizin refahı daha fazla artacak. Bu anlamda ihracatlar yapacağız.
Tarım Bakanlığı, Valilik ve Büyükşehir Belediyesi ile arıcılara yönelik ortaklaşa çalışmalar yürüttüklerini anımsatan Vali Su, arıcılık eğitimi programından son 4 yılda 200 kişinin faydalandığını aktardı.
Yani her anlamda efendim ilimizin, ülkemizin kalkınmasına, efendim gelişmesine önemli bir katkı sağlamış olacağız.
İhracatlar yapacağız. Arıcılık eğitimi almak isteyen vatandaşların Tarım Müdürlüğü'ne müracaat başvurması gerektiğini belirten Vali Su, konuşmasını şöyle tamamladı. Bu önemli bir konu, dediğim gibi hem ne kadar çok üretirsek, o kadar çok insanımız daha fazla bal yeme, bu şifalı besinden istifade etme imkanına sahip olacak, hem de üreticilerimiz daha fazla kazanacak.
Ülkemizin refahı daha fazla artacak. Bu anlamda ihracatlar yapacağız. Yani her anlamda ilimizin, ülkemizin kalkınmasına, gelişmesine önemli bir katkı sağlamış olacağız. Diyarbakır Arı Yetiştiriciliği Birliği Başkanı Fahri Saylak'ın da bir konuşma yaptığı program, malzeme dağıtımıyla sona erdi.
Hem arıcı mı? Evet. Maşallah ya, çok iyi.
Diyarbakır Arı Yetiştiriciliği Birliği'ne malzeme dağıtım törenine hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz efendim.
İlimize geldiğimiz zaman ilimiz arıcılık açısından çok önemli bir potansiyele sahip. İlimizde kovan varlığını artırmak, iki, kovandan elde ettiğimiz bal miktarını artırmak. Bunları gerçekleştirirsek İnşallah çok daha üst seviyelere ilimiz, ülkemiz bazında yükselmiş olacağız. Bu tabii vatandaşlarımız açısından, çok değerli bal üreticileri açısından da hem maliyeti az ama karı da yüksek. Aynı zamanda da hakikaten ne kadar çok üretirsek şifalı bir de üretim, bir besin maddesini gerçekleştirmiş oluyoruz. Çiçek balının yanında sütleğen balı, üçgül balı, karakovan, sarı diken, topbaş dikeni, geven, keklik balı gibi ilimizde birçok çeşit bal da üretiliyor. Biz de Büyükşehir Belediyesi olarak, aynı zamanda Tarım Müdürlüğü olarak da yapıyoruz, Tarım Bakanlığı olarak, valilik olarak. Ama bugün belediyenin yaptığı bir hizmetle ilgili söylüyorum. Biz 2021 yılında yine bal üretici arkadaşlarımıza, başkanımız burada biliyor konuyu, efendim sağım çadırından dinlendirme kazanına, sıralma tekne tezgahından bal sağma makinasına kadar birçok konuda üreticilerimize, bal üreten kardeşlerimize destek sağladık. İnşallah bugün de çok önemli bir desteği inşallah bu bal üreten kardeşlerimize yapmış olacağız. İnanıyorum ki bunlarla beraber sizler de daha çok çalışarak üretimimizi daha da fazla hale getirmiş olacağız. Bu önemli bir konu. Dediğim gibi hem ne kadar çok üretirsek o kadar çok insanımız daha fazla bal yeme, bu şifalı besinden istifade etme imkanına sahip olacak. Hem de üreticilerimiz daha fazla kazanacak. Efendim, ülkemizin refahı daha fazla artacak. Bu anlamda ihracatlar yapacağız. Yani her anlamda efendim ilimizin, ülkemizin kalkınmasına, efendim gelişmesine önemli bir katkı sağlamış olacağız.
Tamam.
Bu körüktür, dumanlıktır. Bu arılara duman veriliyor, arılar sakinleşsin diye.
Ha. Ha, evet. Sonra şey olacak inşallah. Evet. En alttaki neydi orası abicim? Onda ha.
Polen tuzağı. Burada arı gelince
Ha, evet. Sonra o poleni de almış oluyorsun. Onu da ayrı satıyorsun. Evet. Doğru mu? Abicim çalışırken eldivene ihtiyacım var. Bunu da veriyoruz.
Tabii oluyor. Tabii.
Daha da fazlalaştır. Daha da çok üret. İnşallah. Memnunsun arıcılık yapmaktan. Ha, güzel. Tam yeni başlayan böyle efendim arıcılığa nereden merak saldın?
Daha önce de bir ara şimdi proje işlerinde.
Rus tavsiye ediyor musun herkese?
Evet, kesinlikle.
Evet. Diyorsun ki herkes bu işe başlasın.
Aynen.